Bu şarkım bütün herkese gelsin. Ayrıca kardeşim Çağlar Çatal için söylüyorum.
Eyvallah kardeşim.
Unutmak kolay mı sevdiğim seni? Unutmak kolaysa gel de sen unut. Yıktın viran ettin gönüle beni. Unutmak kolaysa gel de sen unut. Unutamam artık gözümdesin sen. Çünkü yüreğimde özümdesin sen. Damarlarımdaki kanımdasın sen. Unutmak kolaysa gel de sen unut. Damarlarımdaki kanımdasın sen. Unutmak kolaysa gel de sen unut.
Unut. Unuttuk.
Hasret rüzgarları eser durmadan, gözümde canlanır anılar her an. Gözlerim yaş dolar andığım zaman. Unutmak kolaysa gel de sen unut.